Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda daha hoş geldiniz. Bugün CS 1.6'da public atıyorum. Evet. Monitörün hertz'i düşük. Çünkü monitörüm kırıldı. Evet. Kötü bir durum ve internet sıkıntısı yaşıyordum. O yüzden video atamıyordum. Ama çok şükür artık buradayız. Oğlum öl lan. Öl lan. Evet. Kal. Abi herkes AWP kullanıyor. Video çekemedim kaç dakikadır. Hani saçma bir şekilde. Oğlum niye bekliyorsun ki yani? Alacaksın, kuracaksın yani. Bu kadar basit. Kavrulmak ne? Yani zorlamaya gerek yok abi. Al, kur, geç. Kur geç, kur geç. Evet, uykudan yeni uyandım cidden. Yani saat bakayım, saat kaç? Saat 7 beyler ve bayanlar. 7'yi çeyrek geçiyor. Ve ben gece uyumuyorum. Uyumadığım halde de yani gündüze geç uyanma şansım oluyor. Çalışmıyorum. Zaten yasaklar geliyor, bakalım ne olacak. Bu yasaklar hiç iyi olmadı. İnsanların psikolojisi bozuldu zaten iyice. Yani benim de dahil yani. Bir an önce açılsa da yani insanın içine çıkabilsek. Yani mesafe mesafe. Bu mesafeler nereye kadar diyecektim. Sağlık olsun. Öldük. Evet arkadaşlar. Öldük demin. Sağlık olsun. Evet, ne diyordum? Yani insanın içine çıkamıyorduk ya gerçekten. Hani bu sosyal mesafe. Sonuç olarak yani kötü durum ya. Hani bunu yapmasam bile hani insanın psikolojisi bozulabiliyor. Düşünsene yani sevdiğine sarılamıyorsun misal. Yani şöyle diyeyim size. Sevdiğiniz insanlar olur ya, sevdiğiniz derken yani sevgiliniz olarak kastetmiyorum. Sevdiğiniz insanlar. Yani insan sarılmak ister yani böyle selamlaşmak ister. O yüzden bakalım ne olacak. Oruç tutuyoruz zaten. Oruç zamanı da sıkıntı yapıyor ama yapsın be baba. Varsın. Bir onu yapmadılar. Olsun. Oruç zamanında iyi olmadı da. Oğlum her yerdesin.
Evet. Uykudan yeni uyandım ama gene de esniyor biliyorum. Ben de böyle bir potansiyele sahibim. Beynine yersin böyle. Kavrun yersin. Kavrulmak ne demek? Gel bir de bana sor. Abi bakalım yani. Şuradan bir kill çıkar mı? Cidden şuradan bir kill çıkmazsa var ya. Yazık derim kendime. Sola geçmiş. Karanlıktan göremiyorum ki ben. Yani cidden göremiyorum yani. Evet, 10K geldi. Abi eskisi gibi değil ya. Cidden sarmıyor artık. Baksana. Üçüncü elden yani 10K para falan. Yani biz adamların parası bitsin diye öldürüyoruz. Adamlara para veriyorsunuz. Oluyor mu böyle? Ha, rush atmak? Ha, rush yasak değil mi? Abi geçen ne oldu biliyor musunuz? Şimdi söz var. Yani şey yapmak istemem ama gene de söylemek, yani kendi şeyimi söylemek istiyorum ben. Olal. Şöyle bunlarla bir maça girdik. Yani bu server'ın şeyleriyle, bu server'ın oyuncularıyla maça girdik. Neyse, bunlarda bir kural varmış. Ortaya bakmak yasak. Inferno oynuyoruz tabii ki. A eve girmek yasak. CT'yiz ha. Abi öyle oyun mu olur ya? Yani şu şeyse tamam bak yapmazsın. Buk yapma. Hatta var ya hani Fast Cup'ta her şey serbest. Yani o yüzden beğeniyorum yani o açısını ama CFG kullanmaları hoş değil tabii ki de. Canım kalmadı. Burada öleceğim büyük ihtimalle.
Kaç oğlum kaç. Ya o yüzden yani tartışmalar oldu. O yüzden her şeyi kaldırsa da yani o yasa öyle bir tartışma olmayacak aslında. Ama adamlar direkt şey yapmayı tercih ediyor. Şuraya bir pusalım. IP de işte. Evet, burada CT olacağım. Yani dediğim gibi yani aslında yani bak IP'de açılmış abi. Ben şimdi buradayız, tamam mı? Burada 2 2 2 bakıyoruz. Geldim. Şuradayım abi. Buraya bakmak yasak, eyvallah bak. Şöyle bakmak yasak ama bunlar şöyle göstereyim. Şuradan bakıyorum, geleni indiriyorum. O yüzden beni kicklediler. Sonra A eve gittim. Bak A eve gittim. Şöyle geldim. Şöyle durdum ya. Dedi buraya bakmak yasak. Birader ben açılmadım ki, ben buradayım. Yani buraya gelmedikten sonra, şuraya girdikten sonra bakarsın ama yani adamlar girer her türlü. Çok saçma yani sistemleri var ama bilmiyorum, yine de saygı duymak gerekir. Saygı duyalım yani. O yüzden yani bilmiyorum da daha maçlara girmem. Takım yani klan şeylerine girmem. O yüzden. Evet, başlayalım artık. Yani çok konuştuk. Ya biraz da icraat yapma vakti. B'ye gitmeyi düşünüyorum. Gideni de avlamayı düşünüyorum. Tabii kafama yemezsem. Kötü bir biçimde FPS'im düşüyor. Onu da çözmem gerekiyor. O da hertz'ten dolayı monitörüm şu an idare bir monitör kullanıyorum. Hertz'i düşük. Yani bir anda 60'a düşebiliyor. 100'den. O da bilgisayarla alakası yok. Yani 10 milyar para vermişiz bilgisayara. Bilgisayardan olursa zaten söverim. Yetiyor mu? Aslında yani yetiyor. Bilgisayar kötü değil. Ama yani monitör çözmem lazım bir yerden bir şekilde. Onu da çözeriz zaten. İnternet sorunum vardı. Yaklaşık dediğim gibi 2-3 aydır video atamıyorum. Ondan dolayı ama çözeceğiz. Seni de çözeceğim.
Kavrulmak. Bugün adam vuramadık. Bugün de muhabbet olsun. Yani cidden hani burada olduğumu belirtmek için çektim bu videoyu zaten. Hani öyle adam vurayım, yok şöyle yapayım, yok böyle. Sadece muhabbet abi. Zaten yayın da açmaya başlayacağım. Muhabbet ortamı olacak. Gelmek isteyen herkesi beklerim. Gerçekten beklerim. Yani şeylikten değil yani, öyle şeymiş falanmış. Ondan değil. Sırf muhabbet için gelsinler. Gelecekler. Makara kukara abi. Bizim işimiz bu. Bomba düştü. Abi şu ev, şu donmayı görüyor musunuz? 30'a düşüyor. Ama yine de vuruyoruz. Yani Discord adresim de var gerçi. Ya oraya da gelebilirsiniz ama ben yani yayın açmaya başlamayı düşünüyorum. Twitch'te ama biraz zamanı var. Şöyle bir 2K'yı bulalım. Zaten çok bir şey yok 2K almamıza. Oğlum bu adam bombayı kurmaya gitti lan. Neyse arkadaşlar. Evet. Yine 14K para attı. Yanıma oyuncular arıyorum. Hani video çekebileceğim. Yorumlara gelebilirsiniz. Yani tek çekmek istemiyorum artık. Sıkılıyorum çünkü. En azından yani beni takip eden insanlarla çekmeyi istiyorum. Ve hep de böyle olmayı düşünüyorum. Çünkü biz aynıyız. Aynı kaderi yaşıyoruz gençler. O yüzden hani yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik sayılır. Yani şu eli atıp kapatacağım çünkü iftar vakti geldi. Orucum. Gerçekten oruçta biraz zorlanıyor gibiyim ama zorlanmıyorum. Çünkü yani halime şükrediyorum. Çünkü benim durumumda olmayan insanlar var. Hani çalışıp da yani eve gidip orucunu açan insanlar var. Ben şu an çalışmıyorum. Her zaman söylüyorum yani bunu. İş yok. Tatile çıktık. Pandemiden dolayı <laughs> yani bunu söylemem gerekiyor aslında. Çünkü kimse hoşlanmıyor bu durumdan. Ve ben bir kredi borcu ödediğim için neyse bunu kimseye yansıtmıyorum. O yüzden kapadım çenemi. Çok konuşmaya başladım. Kavrulmak. Bir dakika, adam geliyor. Abisi nereye kurdun sen onu?
Abisi. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tur daha gidelim de sonra videoyu kapatacağım zaten. Beynine yedi. Abi gider ayak aldım ya birini. Ben daha unutsam da diyecek bir şeyim yok. FPS'im düşüyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Dediğim gibi video atmamamın sebebi internet sorunu ve şu gördüğünüz ekrandır. Evet, mikrofonu da düşürdük, çok güzel. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.